Dikkat et yanında kalanı.
Böyle yatay kesiyorum değil mi babaanneciğim?
Evet. Ver. Bak yavrusu varsa yanında onu kesmeyeceksin.
Akşama bir zeytinyağlı yemek yaparız.
Evet. O da çok güzel. Bak yavrusu var yanında taraf.
Evet.
Biz bu enginarı 25-30 senedir yapıyoruz. Benim oğlum buradan köy meydanından tır kaldırıyordu, enginar tırı. Günde 2 tane. Öyle çok yaptık yani. Öyle 5 dönüm, 3 dönüm değil, 30-40 dönüm enginarımız vardı. Çok güzeldi ne. Yani çok para aldık. Ama şimdi şu an enginar eken yok yani. Bir bizde var burada.
Şu an sakız enginarımızın zamanı. Sakız enginarın özelliklerinden şöyle bahsetmek isterim. Mesela bir insanın bir yılda 50 tane enginar yemesi gerekiyormuş. Bunu da araştırmaların ve doktorların söylediği kadarıyla. Enginarımız sakız ve Bayrampaşa çok sulu ve tatlı bir enginar ve aynı zamanda Seferihisar'a özgü sakız enginarın cinsinin yani buralara özgü olduğu için bunun lezzeti, sululuğu, tazeliği hiçbir yerde bulunamaz yani Seferihisar'a özgü olduğu için. O yüzden de tüm Seferihisar halkının çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim çok büyük bir veli nimetimiz var sakız enginar gibi. Çoğu insanın hibrit dediğimiz ithal enginarlarla kendilerini zehirlemesi bence çok kötü bir durum. Hani çoğu insan bu organik tadı ulaşamıyor, edinemiyor. Herkesin Seferihisar'da gelmişken ya da gelecekse sakız enginarı, Bayrampaşa enginarı tatmasını ben diliyorum.